Bitlis Milletvekili Sayın Mahmut Celadet Gaydalı. Buyurun Sayın Gaydalı.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın bütçesi üzerine söz almış bulunmaktayım. Sizlere ve kamuoyunu saygıyla selamlarım. Değerli milletvekilleri, bugün Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın bütçesini değil, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nı ele, ele geçirmiş beşli çetenin bütçesini görüşüyoruz. Garanti ödemeler ile toplumun geleceğini ipotek altına almış müteahhitlerin bütçesini görüşüyoruz. Bu çıkar ve menfaat gruplarının bakanlığı nasıl ele geçirdiğini Sayıştay raporlarında da görmek mümkündür. Örneğin, bir İ G A olarak bilinen beşli çetenin ortak şirketine Gayrettepe İstanbul Havalimanı metro inşaatı işi kapsamında yapılmayan iş için sekiz milyon avro haksız bir ödeme yapılmıştır. Konu kamuoyunun gündemine gelince şirket parayı bu yıl, bu yıl iade etti. Yasal faiziyle geri almanız gerekirdi. Sorumlular hakkında idari bir işlem başlattınız mı Sayın Bakan? İki, Avrasya Tüneli'nde vatandaştan on üç milyon T L fazla geçiş ücreti alındı. Sayın Bakan Sayıştay'ın bulgusunu yalanladı. Sayın Bakan, doğruya kulaklarınızı tıkarsanız hakikati bulamazsınız. Kaldı ki bu sadece buzdağının görünen kısmı. üç. Avrasya Tüneli için iki bin on altı iki bin yirmi yılları arasında kaçak geçişlerin ücretini bakanlık şirketlere ödedi. Toplamda yirmi altı nokta sekiz milyon T L. Sayın Bakan, bu ödeme artık israf değil, kayıp değil, haramdır, haram. Değerli milletvekilleri, Sayıştay raporlarında bakıldığında on dokuz nokta yedi milyar T L'lik ihaleyi kamu ihale kanununa aykırı bir şekilde gerçekleştirildiği tespit edildi. Kamu ihale kanununu yirmi yılda yüz doksan kere değiştireceğinize tek bir yasa çıkarsaydınız. Maddeleri de gayet basit. Madde bir. Yürütmenin işaret ettiği firmaya ihale verilir. Madde iki. Müteahhitler ne isterse verilir. Madde üç. Müteahhitler ne yaparsa kabul edilir. İster sarpa, işler sarpa sarıp yapılan imalatlar yıkılırsa tabii afet dersiniz, işin fıtratında var dersiniz. Eğer bu dedikleriniz halk tarafından yutulmazsa, aksilik olursa dönüp müteahhide suçlar gibi ne istedin de vermedik dersiniz. Baktınız bu da tutmuyor, en son halka dönüp kandırıldık deyip Allah'tan ve halktan af dilersiniz.
Hani sizin bir atasözünüz var ya, sistem yasaya uymuyorsa yasayı sisteme uydur diyorsunuz. A K P'li bir vekil İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin birkaç ihalesini evire çevire anlatmaya çalıştı. Rakamlar vererek bir şeyler izah etmeye çalıştı. İdarenin keşif bedelini tahmin etmenin milyonda bir ihtimal olduğunu söyledi. Sayın Vekil bu işi piyango ve loto ile karıştırmış olacak. Güzel bir atasözü var. Tencere dibin kara, seninki benden kara. Ben size işin gerçeğini anlatmaya çalışayım. Ciddi hazırlanan bir ihale dosyasında işin tarifi ve metrajları kesin ve nettir. Bu rakamlar birim fiyatı, fiyatı ile çarpılır ve maliyet ortaya çıkarırsınız. Uluslararası rekabette işe almak isteyen müteahhit firmaların kar marjı maksimum yüzde yirmi beştir. Firmalar ancak bu yüzde yirmi beşlik kar marjı üzerinden rekabet ederler. Kimi yüzde on beşe razı olur, kimi yüzde on, kimi yüzde beş. Dünya piyasasında bir kural vardır. Hiç kimse kar etmeden size iş yapmaz, yapamaz. Açık, şeffaf, dürüst, sorgulanabilir ve denetlenebilir bir ihale yapmazsanız işte herkes süreci sulandırır. Örneğin K İ T Komisyonu'nda Sayıştay raporunda geçen bir, e, raporunda geçen bir güzergah meselesi gündeme gelmişti. Tren yolunun güzergahı göletin içinden geçiyor. İhaleyi alan firma bunu fark ederek yeni bir proje çiziyor ve ihale bedeli bu yeni güzergahla birlikte üç misline çıkıyor. Bu olayda hazırlanan ihale dosyasının gerçek verilere değil de talimatla masa başında yapıldığının bir örneğidir. Yani şişirilmiş, gerçeklerden uzak. Kamu özel işbirliği projeleri halka hizmetin değil, kamu talanının adıdır. Fuat Oktay köyler için inşa ve ihya dönemidir demişti. Herhalde köy projeleri için inşaatçının, şantiye ve rantiyecinin ihya olma dönemidir demek istedi. İnşaatta büyümeyi büyümek olarak görüyorsunuz. Büyüyerek fakirleşen tek ülke herhalde Türkiye'dir. Her gün biraz daha fakirleşmiş uyanıyoruz. Bu halk vergi ödüyor, hizmet bekliyor. Bu vergiler sermaye rant projelerine aktarılıyor. K O İ'ler şeffaf değil. Bakanlık da bu konuda derin bir sessizliğe bürünmüş durumda. Yani hangi projeyi kime, ne kadar, ne şartla ihale ediyorsunuz, hiçbir bilgi kamuoyu ile paylaşılmıyor. Yurttaşların cebinden çıkan paraları yurttaşların denetiminden kaçırıyorsunuz. Yurttaşların bilgi edinme ve temel bütçe hakkını elinden almış durumdasınız. Osman Gazi, Yavuz Sultan Selim, Kuzey Marmara Otoyolu, Niğde e, Otoyolu, Avrasya Tüneli gibi yandaş havuzuna devlet bütçesinden bu yıl on dört milyar beş yüz seksen dokuz milyon T L ödeme yapılması öngörülüyor.
Bu rakam iki bin yirmi iki yılı için yirmi nokta üç milyar T L garanti ödemesi yapılması öngörüyor, kur farkı hariç. Bütün bu batak ortadayken başta Kanal İstanbul ol-, olmak üzere KOİ projelerinde ısrar devam ediyor. Talanın, rantın yandaşı istihdam etmenin diğer bir adresi ise Devlet Demiryolları'dır. Bir soruyla başlamak istiyorum. Devlet Demiryolları Genel Müdürü Ali İhsan Uygun'u neden görevden aldınız? Ali İhsan Uygun'un yerine Adnan Oktar davasında sanıklar arasında yer alan Abdülkerim Murat Atik getirildi. on gün Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü yaptı. Söz konusu kişi kurumdan kırk milyon avro değerinde sinyalizasyon işi yapmış. Yani bu kişinin kuruma genel müdür olarak getirilmesinin gerekçesi neydi? Kim önerdi? Kurumla ticari ilişkisi olan birinin kuruma genel müdür yapılmasındaki süreç nasıl işletilmiştir? İşte çürümüşlük bu soruların cevabında gizli. Plan Bütçe Komisyonu'nda demiryollarını özelleştirecek misiniz diye bir soru sordum. Gelen cevap tek cümle. Devlet demiryollarını özelleştirme yok. Yapısal reform ve dönüşüm yapılacak deniyor. Makine kimya endüstrisinde olduğu gibi mi? Demek isteniyor ki özelleştirme olmayacak, kamusal vasfı değiştirilecek. Yani özelleştirilmeden bile daha kötü. Para vermeden kuruma çökmek. Kamunun parasıyla kurulan kurum özel şirket gibi yönetilecek. Devlet memuru olmayacak, Sayıştay'a tabi olmayacak, kurumlar vergisine tabi olmayacak, kamu ihale kanununa tabi olmayacak, istediği kişiye istediği maaşa çalıştıracak, istediği şirkete istediği ihaleyi verecek. Bu durum özelleştirmeden bile beter. Kamunun malı kamu esasına göre değil, ticari esaslara göre çalıştırılacak. Yine Devlet Demiryolları eski Genel Müdürü Ali İhsan Uygun geç, geçtiğimiz Mayıs ayında iki bin yirmi iki yılında Devlet Demiryolları özelleştirileceğini ve holdingleşeceğini belirten bir sunum yaptı. Bunun en büyük kanıtı çalışanların statüsünün değiştirileceği Devlet Demiryolları internet sitesinden yayınlandı ve bu yayını hemen kaldırdı. Bakın, Devlet Demiryolları Teknik A Ş diye bir şirket var. Kamu şirketi olarak kurulmuş. Devlet Demiryolları ne kadar ihale varsa hepsini ihale ile değil sözleşme ile alıyor. Sonra kendi işçisi olmadığı için taşeron şirketlere veriyor. Yani istediği şirkete istenilen ihaleyi vermek için kurulmuş paravan bir şirket. Kamu ihale kanunundan kaçmak için adeta bir fırsat gibi kullanıyor. Değerli milletvekili, P T T diye yüz seksen bir yıl köklü bir kurumun içi boşaltıldı, zararlar ettirildi, talan edildi. P T T'yi de şirketleştireceğiz diye liyakatsız ve vasıfsız insanları üst kademe, kademelere getirdiniz. Hükümet güdümlü sendikalara teslim ederek aykırı tüm sesleri susturmak istiyorsunuz.
Kendinizden olmayan memurun ve işçinin örgütlünün hakkını bile doğrudan saldırıyorsunuz. Habersen gibi emek ve emekçinin yanında mücadele eden bir sendikayı P T T'den uzaklaştırmak adına yasaları çiğnemeye göze alıyorsunuz. İstanbul beş e, Nolu Şubesi'nde tüm yöneticileri sürdünüz. Derhal bu hukuksuz ve kanunsuz e, tanınmaz anlayışınızdan vazgeçmelisiniz. Kimse ne sizin ne de yöneticilerinizin kölesi değil. Emek ve hak mücadelesi her halükarda sürer. P T T'yi şirket gibi yöneteceğiz derken insanları köle gibi çalıştırmak istiyorsunuz. Eşit işe eşit ücret verilmiyor. Defalarca dile getirdik, personel eksikliği konusunu mahkeme tebligatları dağıtılamıyor. Liyakatsız yöneticilerin P T T gibi bir yapıya düşürdüğü hale bakın. P T T'de sosyal haklar bile tırpanlanıyor, sosyal tesisler gasp ediliyor. Bir yandan
Tamamlay- tamamlayalım lütfen.
haksızlığa,
Buyurun.
her türlü haksızlığa ve hukuksuzluğa maruz kalırken P T T iştiraklerinde huzur hakları ile yöneticilerinizi ihya ediyorsunuz. Ayıptır, yazıktır. Sayın Baba, Sayın Bakan, ibibik kuşların bir hikayesi var. Yuvadaki yavru kuşlar biraz büyüyünce yuvalarının kokusundan şikayet eder ve annelerinden yeni bir yuvaya taşınmasını isterler. Anne kuş ise bizde bu yeme alışkanlığı ve sindirim sistemi olduğu sürece kaç yuvada değiştirsek bu kokudan kurtulamayız der. Evet, bizler de bu yönetim sistemiyle ve bu anlayışı değiştirmediğimiz sürece tüm kurum ve kuruluşlara sirayet etmiş pis kokudan ve çürümüşlükten kurtulamayız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.